Yukarıda verilen önermelerin doğruluk değerlerine göre aşağıdaki seçeneklerden hangisinin doğruluk değeri sıfıra denktir şeklinde bir sorumuz var. 3'e tam bölünebilen çift sayılar 6'ya kalansız bölünebilir denmiş P önermesinde. Bu cümlemiz doğrudur. Önerme doğrudur. O halde değeri 1'dir. Kök içerisinde 351 artı kök 39 eşittir 4 kök 39'dur. 351'in değeri 3 kök 39'dur. Kök 39 da toplamı 4 kök 39 eşittir. Doğruluk değeri 1'dir. 91 sayısı asal bir sayı değildir. Evet, 91'in çarpanı 13'tür. Asal sayı değildir. Doğruluk değeri 1'dir. Buna göre seçenekleri incelediğimizde D seçeneğine P yerine 1 ve R yerine 1 yazdığımızda P ya da 1'in değeri her ikisi aynı olduğu zaman 0 oluyordu. O halde P ya da 1 sonucu 0'dır. Doğru cevap D seçeneğidir. Diğerlerinin doğruluk değeri 1'e denktir.